Gece bayağı eğlenceli.
Oğlum bu nasıl bir emek veriyor bu arkadaş ya?
Aynen.
Bu hayaletin herkese cevap verdiği söyleniyor. Adını sürekli söyleyerek onu kızdırıp doğaüstü bir aktivite elde etmek için kullanabilirsin.
Ses açayım ben de.
Biz Allah'tan belamızı mı arıyoruz?
David Thomas.
Oğlum çok iyi modellemiş yalnız seni falan ya. Holmes falan bildiğin Holmes.
Senin dövmelerin bile aynı lan.
David.
Thomas. Can you give me a sign if you dare?
Ee, tekrar bir söyler misin abi?
Nasıl lan, sesli mi
Stilleri yapıyoruz.
Ee, sadece
Dur söyle de videoya öyle devam edeyim.
Mastermind'da medik kısmını sağdan yukarıya doğru çıkacağım. Bir de doktor bag alacağım.
Ee, tamam.
Yani kalan sana kalmış bir şey.
Painkiller, Combat Doctor. Şu
Aynen.
Konuşuluyor.
altıyı resetleyeyim.
Evet hacı.
Hepsini ikileme.
Yok
Anda.
Elinde balta mı var?
Lan dur. Kullanabilirsin.
David Thomas. Can you give me a sign if you dare?
Nasıl lan, sesli mi konuşuluyor?
Evet hacı.
Yok ebesinin mıymış, harbi mi diyorsun?
Aynen.
<laughs> Ben kesin doğa okurum.
Va vallahi biz neler okuduk. Yemin ediyorum var ya, aklın gidince direkt duaya başlıyorsun. Ben Ayetel Kürsi'yi falan biliyormuşum. Oyunda çözümledim. <laughs> Amına koyayım korkudan.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Bas git buradan.
Aha konuştu.
Amına koyarım senin ha.
Yemin et.
Bir dakika, ne dedi?
Bir şey dedi ama anlamadım abi tam.
Dur tamam.
Bir dakika, bir daha söyle açıyorum. How old are you?
Bas git.
I don't dedi. I don't dedi.
Ananı bacını.
Old dedi, old.
İlk defa duydum ben.
Old dedi. Ha.
Aha kapıyı kapattı. Kim kaldı dışarıda?
Ya siktir lan.
İçeride kim kaldı?
Amına koyayım, açın açın. Çok iyi ya. Çok güzel oğlum, çizgi film gibi ya.
Işıkları
Oğlum biz böyle bir senaryo yazıp versek, seslendirsek, o da çizgi filmini yapsa ya. Böyle çok hoş. Çok istedim bir an. Neyse dur.
kapat. Gel çöm buraya gel.
Fotoğraf, fotoğrafını çekmemiz lazım ama. <chuckles>
Aa geliyor yukarıdan geliyor.
Siktir et öyle.
Merdivenlerden iniyor şu anda. Merdivenlerden iniyor.
Yapma.
<unintelligible>
Fenerleri kapatın.
Vallahi iniyor şu anda.
T'ye basın.
Ben Hayır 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 hayır.
Feneri, feneri kapat. Haç çıkartıyorum kulüballah. Tövbe yarabbim.
Elinde balta var. Geliyor şu anda.
Elinde balta mı var?
Evet.
Bence fotoğrafını çekelim.
Aa geldi burada.
Dur dur nerede nerede?
Hadi. Ananı.
Geldi yakın.
Ananı sikeyim.
Oğlum tipe bak.
Onunu sikeyim.
Ne diyorsun lan sen?
Ha, orospu çocuğu adam sen gel. Ne alakalı lan? Orospu çocuğu. Lan hacı ne niye atladın hacı?
<laughs>
Dur.
Acı atacak bir şey yok.
Hacı. Hacı ben sana demedim öyle şey. Hacı.
Gelin çıkalım buradan, sikecek bu. Kapıyı aç.
Fotoğraf.
Kapıyı, kapıyı aç.
Yatak odası hep korkutur beni ya.
Bak ben evet ben yatak odasına gittim. Ebeveyn banyosu ananı bacını.
Ananı sikeyim.
Kapı kapandı. Boku yediniz.
Abi buradan siktirin gidin yanımdan ya. Ananı sikeyim. Arkaya da Neyzen, te Neyzen Tevfik atmış.
Bir saniye hemen bakın.
Şu kapıyı kapatayım da aman aman dışarıda kalsın.
Abi parmak izi, parmak izi.
Ananı sikerim. Ne lan var ya, korktum ya.
<laughs>
Aha parmak izi.
Ananı sikeyim. Çizgi filmde de küfür.
Buduk M F beş dondurucu soğuk parmak izi.
Ta parmak izi tam çıkalım, siktirip gidelim o zaman.
Ben şi ben şi tek attık sikerim hadi gidelim.
Hadi çıkın çıkın.
Banshee mi? Oğlum Banshee çok sakat.
Aha dial up.
Tamam abi siktir olup gidelim o zaman. Allah.
Bence de abi. O
Böyle bir mantık mı var abi?
Abi bu havada bir şey tek attık lan direkt.
Abi bir şey söyleyeceğim mi? Basayım konuş. Bununla konuşuyor muyuz?
<laughs>
Beni duyuyorsan senin ben ta ananı avradını.
Nerede lan parmak izi? Bas bas. Bulduk oğlum seni, ecdadını sikeyim. Bir şey söyleyeceğim ve...
Bir şey soracağım.
Lan ben şi... Ulabi yarrami aranabi.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, gelecek bak, gidelim hadi.
Can you give me a sign if you there?
Ya ne sayın amına. <laughs>
Geldi geldi.
Ulan.
Ya.
Sikerim hadi gidelim gidelim.
Give say ya.
Yürü amına koyayım.
On alacağız diye ölmek istiyorum.
Anasına söv. Amına koyayım böyle bir şey olabilir mi?
Bir dakika.
Hayalete geldik, anasına bacısına sövdük gidiyor.
Can you give a sign if you're here? David Thomas.
Abi sen içimize sıçtık abi adamı çağırıyorsun ya.
Konuşuyor mu yukarıda?
Ananı sikerim
Aha!
Ananı bacını.
ha.
Ne oldu?
Osurdu. Çıkıyorum ha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kapat işi. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak Oni var.
Oh! Lan eşeği sen ne yapıyorsun orada ya?
Oni ama.
Oğlum çok korktum ya. <laughs> Nereden çıkıyor ya? Dur dur kapat kapat kapat.
Size geliyor, size geliyor.
Kapat ışığı kapat.
Size geliyor.
Abi tuvalete git, tuvalete git.
Bismillahirrahmanirrahim. Kulü vallahi tasunu. Allah kulü vallahi tasunu. <laughs> Ne okudum onu da bilmiyorum.
Biz gerçek hayatta çarpılacaksın gibi. Biz, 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 biz.
<laughs> Tövbe yarabbim ya. İnanılmaz. Çok güzel yapmış. Emeğine sağlık. Çizgi film tadında izliyor. Benim... Oğlum benim Discord kapalıymış ya.
<laughs>
Neyse geldim.